Sevgili dostlar, yemin ediyorum erik reçeli gibisiniz. Vişne reçeli gibi çok severim ya. <laughs> Çok severim biliyor musun? Ama diyetteyim canım. Uzun zamandır diyetteyim. Gerçekten öyle. Yaklaşık iki aydır pilav bile yemedim. Çok severim. Ama pilav bile yemedim. Bana mesajlar atıyorsunuz. Diyorsunuz ki hocam çok zayıfladın. Zayıfladım be canım ya. Zayıfladım ya. Bir sekiz kilo falan verdim gerçekten. Şöyle söyleyeceğim size. Dünyada en sevdiğim şey domatesli pilav. Bunu bile yemiyorum ya. İnsan en sevdiğini bırakır mı? Bana zulüm etmek için bazı kötü niyetli arkadaşlar domatesli pilav resimleri atıyor. Gece vakti. Onları buradan deşifre etmeyeceğim. Öyle arkadaş olmaz olsun. Ama yine de yemiyorum. Yine de yemiyorum. Bakın bugünkü konu çok enteresan. Benden ayrıldı sırtlan. Dışarıda başka bir kız buldu. Sırtlan zaten bulur dakikasında. Ama mutluluk pozları veriyor ve daha önemlisi evlilik muhabbetleri yapmaya başladı. Sosyal medyadan yakında evleniyoruz diye. Ben nasıl beceremedim? Bu adam nasıl becerdi? Bu kız nasıl becerdi? Nasıl bu adamı evliliğe yönlendiriyor hocam? Nasıl olur? Size anlatacağım. <laughs> Çünkü aslında durum öyle değil. Bazen illüzyon vardır. Yani gördüğünüz aslında gerçeklik değildir. Özellikle sırtlanların algı yönetimi çok enteresan bir konu. Çünkü sizi öyle bir algıya yönlendirebilir ki inanırsın. Zaten gösterdikleri ilgiye de inanıyorsunuz. Size verdikleri o şefkat, o yoğun sevgi, buna da inanıyorsunuz zaten. Çünkü algı yönetimini bilir. Bu adamlar kitap okuyor bu konuda. Algı yönetimi. Kadınları nasıl kandırırım? <laughs> Bütün gün kitap okuyorlar yani. Müthiş buna kafa yoran sırtlanlar var. Emek veriyorlar bir anlamda. Çünkü kadın beynini nasıl yönlendiririm? Nasıl bana düşer? Nasıl dikkat çekerim? Adamların yedi yirmi dört böyle geçiyor ya. Benim günde yirmi dört saatim çalışmakla geçiyor. Bazen uyuyamıyorum bile. Bütün gün çalışıyorum. Binlerce mesaj geliyor. Adile soru uygulaması var. Bir sürü mesaj düşüyor falan. Videolar çekiyoruz. Televizyon çekimleri var. Bu adamlar da bu arada kadınları nasıl tavlarım buna çalışıyorlar. <laughs> Sürekli bütün gün. Ha, nasıl tavlarım? Ne yapmam lazım? Bir dakika. Yeni tip bir kadınla karşılaştım abi. Nasıl tavlarım falan. Bütün gün. Bu adamlar buna kafa yoruyor. Delilik ya. Çılgınlık. Bakın. Maalesef bazen bahsettiğim bir kuzenim var, sırtlan. Maalesef hani kan bağımız var yani. Yapacak hiçbir şey yok. Bu adam yıllar önce bir gün Bebek'te bir kafede oturuyoruz. Şimdi kafenin ismini vermeyeyim, reklama girmesin. Bebek'te oturuyoruz bir kafede, deniz kenarında. Oturuyoruz kahve içerken. Şu ara dedim çok sakinsin. Sosyal medya bu paylaşımların falan çok uslu. Hani gören de seni adam zanneder. Sürekli böyle işte artık kötülük yok, artık iyilik peşindeyim. Artık düzgün bir ilişki peşindeyim. Olursa düzgün insan çıkarsa evleneceğim. Böyle kimsenin inanmayacağı. <laughs> Yalan yanlış, sırtlan paylaşımlar yapıyorsun dedim. Ve dedim maalesef biz akrabayız. Üzücü bir şey. Sen neyin peşindesin? Dostum dedi.
Algı yönetimi yapıyorum dedi kuzen. Algı yönetimi yapıyorum. Ne demek bu dedim. Dedi ki biliyorsun dedi son dönemde aynı çevre içerisinden çok fazla kadınla birlikte oldum. Aynı arkadaş grubundan. Yani mesela bir kızdan ayrılıyor, onun arkadaşına yürüyor. O kız da kabul ediyor. Nasıl oluyor anlamıyorum. <laughs> Bunda şeytan tüyü var. Aslında at hırsızı, çirkin bir adam. Tipsiz bir adam. Yani böyle bakıldığı zaman hani bir albenisi yok ama garip bir özgüveni var. Böyle garip gülüyor falan böyle. <laughs> Ya ben onun kadar böyle tipsiz gülemem ama gülüyor böyle. Ha, öyle bir şeyler yapıyor falan. Garip bir albeni, garip bir cazibe. Nasıl bir şey bilmiyorum. Özgüven de var ama. Dedi ki biliyorsun dedi aynı grup içerisinden çok insanın ahını aldım, beddua aldım, bir sürü kadını üzdüm falan diyor. Bunları da böyle söylüyor kahve içerken böyle söylüyor. Böyle bir tip yani. Böyle bir tip şimdi kötü konuşmak istemiyorum hakkında. Ama dedi biraz algı yönetimi yapmam lazım. Biraz ortamın sakinleşmesi lazım. Ne demek bu? Abi dedi bak bir süre sonra artık ben aştım, ben bunları bitirdim moduna girdiğin zaman kadınlar yeniden senin iyi bir adam olabileceğine inanıyor dedi. <laughs> Sadece dedi iki üç ay düzgün paylaşım yapmam lazım. Bir de zaman çizelgesi belirlemiş. Yani business plan yapmış yani iş planı belli. iki üç ay bir düzgün bir kız bulacağım dedi. Onu da dedi kafamda belirledim. Çok düzgün bir kız var. Tam evlenilecek bir kız. Bu kızla dedi biraz takılıp biraz da böyle yüzük vari, biraz böyle düğün vari paylaşımlar falan. iki üç ay. Hadi dedi diyelim ki çok hoşuma gitti. Biraz da böyle efendi yaşamak istedim. altı ay olsun dedi. Zaten dedi bir kadın bana altı ay katlanır dedi. Ben de rol yapacağım düzgün adam. Sonra dedi o benden uzaklaşan piyasa var ya hani ya bu adamdan beş para etmez falan uzaklaşan bir kız kitle. Onlar dedi geri gelecek. Bu dedi oltalama yöntemi. <laughs> Ya gerçekten bu kanalda size ilettiğim bilgiler gerçekten çok çarpıcı değil mi? Bir reality show gibi. Ya öyle düşünün. Yani normal değil. <laughs> Televizyonda bulamazsınız bu bilgileri. Bir çeşit reality show. Yani akıl kârı değil bu insanlar. <laughs> Ya düşünebiliyor musunuz? Benim ailem, kendi ailem içerisinden böyle bir sırtlan parçası Zambiya'dan gelmiş. Böyle bir tip. Akrabam, kendi kan bağım var yani. Ve bana diyor ki ben dedi bu uzaklaşan kitleyi geri çekeceğim bu dört beş ayda. Maksimum altı ay. Planım bu. Çünkü diyecekler ki aa bu adam düzelmiş. O arada da böyle bir ayrılık olacak. Bu kızdan ayrılacağım. Ve diyeceğim ki denedik, çok sevdim. Çok sevdim ama olmadı. Nasip değilmiş, kısmet değilmiş. Bu arada işte o ya bu adam düzeldi diyenler bana doğru gelmeye başlayacak dedi hepsi. <laughs> Arkadaşlar bakın bu videonun konusu sırtlanların algı yönetimi. Çok tehlikeli bir konu. Nelerle karşılaşıyorsunuz? Bana gönderiyorsunuz biliyorum. Adile soru uygulaması bir buçuk milyonu geçti. Bir sürü soru geliyor her gün, binlerce soru. Neler başınıza geliyor biliyorum, anlatmıyorum, biliyorum. Bazen diyorsunuz ki hocam şunu sana yolluyorum, bu konuda video çek, çekiyorum. Sizden talep geliyor, çekiyorum o videoları.
Ama neler başımıza geliyor? Neler oluyor? Bakın görüyorsunuz, anlatıyorum. Adam algı yönetimi yapıyor. Şimdi papatyam sormuş, diyor ki hocam bunu yaşayanlar olabilir. Bak benden ayrıldı sırtlan. Şimdi başkasıyla çok mutlu, bir de evlilik planı yapıyor. Nasıl olur? Ben nerede yanlış yaptım? Sen yapmadın. Şu an o adamın verdiği görüntüye inanma. Çünkü yalan. Çünkü algı yönetimi tamamen. Bütünüyle algı yönetimi. Yani etrafa böyle boncuk dağıtıyor şu an. Diyor ki ben düzeldim. Ben artık iyi bir insan oldum. <laughs> Ben artık düzgün bir insan olmaya karar verdim. Bak çok tehlikeli oyunlar bunlar. Ben anladım ki mutluluk ve huzur doğru bir ilişkide, huzurlu bir ilişkide. Ve o insanı buldum, o kadını buldum. Dolayısıyla böyle huzurlu paylaşımlar. Mesela kızları delirten bir şey var. Diyor ki benimle hiç resim paylaşmamış bir adam benden ayrıldı. Şimdi bir aydır biriyle birlikte günde üç tane resim paylaşıyor. Nasıl olur? Algı yönetimi yapıyor. Çünkü kötü bir imajı oldu artık. Seni üzdü, senden önce başkalarını üzdü. Piyasayı kirletti. Piyasada kendi itibarını zedeledi. Herkes kötü konuşuyor. Ne yapması lazım? İki tane şey yapabilir. Bir, ortadan kaybolabilir bir süre. Bir sene hiç paylaşım yapmaz falan, dersin ki bu adama ne oldu? Bu da olabilir ama bu çok etkili bir yöntem değildir. Çünkü ciddi bir sabır gerektirir. Sırtlanların sabrı yoktur. Size hep söylerim. Mesela üç hafta, bir ay, hani ilk bir ay cinsellikten uzak durun diyorum. Bunu yaptığınız zaman mesela adam gider. Çünkü zaten sabrı yok. Yani yatacak bir kadın arıyor. Başka yerde bir cinsellik arıyor bu adam. Dolayısıyla bu ilk söylediğim formül, hani bir yıl falan ortadan kaybolma formülü, onun işine gelmez. Çünkü sabrı yok. Bir an önce o kötü algıyı düzeltmesi lazım. Yeni bir talep yaratacak. <laughs> Piyasada çok çirkin olan ismini düzeltip talep yaratacak yani. Amacı bu ve hızlı olması lazım. Sabrı yok. Ne yapıyor? Düzgün bir profil buluyor. Ve sonra daha da fena bir şey yapıyorlar, şeytani. O kızın etrafta konuşmasını sağlıyor. O kız diyor ki, aa bu çocukla ilgili herkes çok kötü konuşuyordu. Vallahi çok düzgün çocuk. <laughs> Çok şeytani değil mi? Çok düzgün çocuk ya, bu çok düzgün bir adam. Yani bunu bir de diyorlar ki çapkın. Vallahi dışarıda gözü yok. Vallahi yok, sadece bana bakıyor. <laughs> Herkes bunu söylüyor, düşün. Kız sürekli bunu yayıyor etrafta, bu bilgiyi. Yani adam ultra marketing yapıyor. Ben öyle diyorum. Bu ultra marketing. Bu algı yönetiminin, tamam mı? Pastanın üzerindeki çilek gibi böyle, o hali yani. En yüksek seviyesi. Ultra. Bunu benim kuzenimden görmüştüm. Şimdi bakıyorum bugün. Bu bilgi yayılmış sırtlanlar arasında. <laughs> Çok fazla kişi bunu uyguluyor. Çok tehlikeli bir kitleye doğru ulaşmış. Yani bir sürü insan algı yönetiminde uzmanlaşmış. Muazzam algı yönetimi yapıyor. İşte kızlar diyor ki aa bu adam düzgünmüş ya. Bu adam kötü bir adam değilmiş falan diyen bir sürü kız var ortalıkta. Aslında öyle değil. Aslında öyle değil. üç veya altı ay.
Bu algı yönetimini yapacak. Sonra o kızdan ayrılacak zaten. Ama şu anda size öyle gelmiyor. Şu anda siz, bir de insan ayrılık sonrası her şeyi en kötü ihtimalini düşünür. Benden ayrıldı, beni aldatıyor, şu an başka biriyle bilmem ne yapıyorlar falan filan. Kafasında sürekli kurar yani, kötü ihtimalleri kurar. Çünkü insan özellikle duygusal boşlukta olduğu anlarda çok kötü şeyleri düşünmeye meyilli bir canlı türüdür. Yani bunu anlatacağım. Duygusal boşluk üzerine özel bir video geliyor inşallah yakında. Bunu anlatacağım size. İnsan özellikle böyle zayıf, hani kırılgan olduğu dönemlerde, duygusal boşluk dönemlerinde her şeyin en kötüsünü düşünür. Ya beni bıraktı, ne yapıyor falan filan. Şimdi o kızla resimler paylaşıp sadece size değil, size gösteriş yapmıyor. Bütün piyasaya. Ben aslında doğru biriyim bak. Bu ayrılık benim yüzümden değildi bak. Doğru bir ilişki yürütebiliyorum. Bak bu kızla mutluyum. Demek ki o kızda sorun vardı. Bu algıyı yaratıyor. Daha önceki ilişkilerimde sorun vardı. Bak düzgün ilişki yapabiliyorum. Bunu da bir iki haftada yapamaz. Yani üç dört ay, beş ay, altı ay o kıza takılacak ama sonra ayrılacak ondan. Yani böyle sizden sonra takılıp da sonra evlenme ihtimali çok düşük. Yani var böyle bir ihtimal. Kainatta her ihtimal var. Yolda yürürken kafanıza bir şey de düşebilir. İşte bir meteor da gelebilir. Allah muhafaza. Her şey olabilir yani. İhtimal var ama düşük. Milyonda bir. Ama siz şu anda hep en kötüsünü düşünüyorsunuz. Yani işte çok mutlular. Demek ki bende bir sıkıntı var falan. Özgüven sorunu oluşuyor sizlerde. Aa, demek ki bu adam mutlu olabiliyor. Demek ki bu adam düzgün ilişki yürütebiliyor. Bende bir sıkıntı vardı. Bak ben yapamadım diyorsunuz. Hata. Aslında bu bir algı yönetimi. Şu anda bunu piyasada <laughs> bu, bu bilgiyi yayıyor. Yani yeni bir talep oluşturmak için. Sürekli olarak diyor ki aa bak mutlu ilişkideyim, huzuru buldum ya, gözüm dışarıda değil falan. <laughs> Aslında bir şey söyleyeyim. Bunu alkışlıyorum bu taktiği. <laughs> Çünkü çok şeytani değil mi? Şimdi hakkını verelim. Ya buna çalışmışlar ya. Bunu çalışmışlar bunu. Hani hakikaten bir laf var ya, su uyur düşman uyumaz diye. Su uyur sırtlanlar uyumaz gerçekten. Sürekli düşünüyorlar. Ne yapabilirim? <laughs> Sürekli ya nasıl yaparız onu, oradan bağlarız, onu orada yaparız, ilgi gösteririz falan filan. Sürekli kafaları buna çalışıyor. Sürekli bir esnaf kurnazlığı var. Böyle bir şey vardır ya hani şark kurnazlığı denir. Sürekli böyle ufak oyunlar, ufak hesaplar. Kadını böyle bir şekilde hani aldatmak için, kadını kandırmak için, ikna etmek için böyle bir oyunlar sürekli. Kafası buna çalışıyor çünkü. Bütün gün bunu düşünüyor. Mesela ben kuzenime şunu demişimdir çoğu zaman. Hani hayatta gerçekten başka bir olay yok mu senin için? Böyle ciddi soruyorum bir de onu adam yerine koyup kuzenimi adam yerine koyup sor. Aslında koymamam lazım adam yerine. Ama bunu soruyorum. Seni hani hayatta yani başka türlü hani bir düşünce, başka türlü bir pencere, başka türlü bir felsefe. Hani tamam kadınlar okey güzel ama bütün gün yedi yirmi dört hani sürekli. Bana şunu demiştir. Yok. <laughs> Çok net bir cevap değil mi? Yok hayır yani benim olayım bu, anlamıyorsun. Hani ben bir makine olarak yaratılmışım falan der. Nasıl bir makine? Ya kadınları tatmin eden bir makinayım ben. Kadınları mutlu eden bir makinayım. Dolayısıyla üşenmem. Ben bir gün, bak bir gün yıllar önce Aynı gün içerisinde yedi kadına doğum günü çiçeği gönderdiğini gördüm. yedi tane kadının o gün doğum günüymüş onun listesinden. Çünkü yaklaşık bir iki yüz kadın var listesinde mesela o gün dört beş sene önce. Bugün diyor yedi tanesinin doğum günü diyor. Bir de not almış yani hatırlatma var. Zil çalıyor telefon. Dıt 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 zil çalıyor. Hatırlatma yapıyor telefon. yedi tanesine hemen böyle internetten tık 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 hepsinin adreslerini yazdı. Çiçekler gitti. Ve hepsine de aynı mesajı attı. Şöyle dedi bak. Ya farklı bir mesaj da gönderemeyeceğim abi dedi. Aşkım seni çok seviyorum, özledim. İşte sanki yüzyıllardır görüşmemiş gibiyiz falan. Hepsine yazdı, otomatik mesajı gönderdi bütün çiçeklerle. <laughs> Buna kafa yoruyorlar. Çok tehlikeli değil mi? Karşınıza çıkabilir. Karşınıza sırtlan çıkabilir. Sizi sevdiğimi unutmayın. Görüşmek üzere.